Vakit geçiyor ha. Şurada durup Kemal'i ciddiyetle bir ikindi kılmak vardı emme. Ne ilersin? Bugün cihat namazdan eftal. Hey Allah! Im. Burada su ganimet, yukarıda Mehmet'le Memiş susuzluktan kırılıyor. Yahu bari alayım bir abdest ha. Şıkır şıkır. <laughs> Not much time, move on. nereden çıktı lan Dur, there is something here. What is it? must be turkish soldiers target this casket there is no more times move on yes sir Sir! Thomas is absent! Where is he? I don't know. He was here a little ago, but now he's not. Quick search around! Thomas, Thomas! <docking shook> Thomas where are you? <indentured> Thomas. <teri Stark brewery> Thomas. <urai> Thomas! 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 that's this idiot let's go <laughs> come on move we have no time to waste Hiç hatırın yokmuş aslanım senin de. Yağlı paçavra gibi atıp gittiler lan seni. Dünyanın iki ucundan iki asker. Biri bütün dünya kendisinin olsun istiyor. Diğerinin bütün derdi elinde kalan son toprak parçasını savunabilmek. Ama onlar bu kuytu çallıkta karşılaşmakla cephede sürdürdükleri savaşı bitirdiler. Bundan sonra başlayan savaş Kalplerin savaşı. Ye. Bir onbaşılık olur mu lan bunun sonu? Hey Allah'ımın cahil. Çavuşluk de lan, çavuşluk. Ulan Mirkallan değil mi? Sen yabanında yazıda 15'lik müfrezeden esir koparmış adamsın lan. Niye çavuş olamıyorsun lan? Allah'ın cahil. geri döneceğiz. Sizin tavansızlar hattı yerde Allah'u hale. Anlamadım lan sarı kafa. Şimdi tabiaya yetişemeyiz. Başımızın çaresine bakacağız. Aman. Ulan mendek de akıl. Adam esir aldık. Bir de üstüne dava muhakibi gibi laf anlatıyoruz. Yakınlarda bir köy olacak. Gidip bir iki gün eleşme. Ondan sonra ben ağamda su çekmeye devam ederim. Seni de artık doldurup derya devesine memleketine mi yollarlar? Yoksa kafana bir demir tanesi mi sıkarlar? Artık orasını bilemeyeceğim. I don't understand you. Hı? I don't understand. <laughs> Ulan ne halt işim vardı burada? Kalkıp dünyanın öbür ucundan Çanakkale'ye geldin. Ulan ben Burdur'dan gelememişim hayatımda be. Hıkıpsiz. Şimdi de bıdır bıdır dert anlatıyor. Vallahi ben seninkini öğrenmem arkadaş. Sen Türkçe öğren. Bana ne lan? Evet. Hadi, hadi al bak Allah'a şükür. Gün kavuşmadan yetiştik. <laughs> emmi, selamun aleyküm. Nedir be, kaçak mısın? Allah muhafaza be, ne diyorsun sen? Ya ne? Sakayım ben. Suya gittim, başıma bir iş geldi. Düşman intikal etti, bölüğüme ulaşamadım. Belki bir iki gece konaklayıp... ...sonra Allah'ın izniyle sancağın altına koşacağım evelallah. Ha, o zaman aleyküm selam. <laughs> Peki bu herif kim? Esir. Allah Allah. Neyse emmi, sen de hele. Köyden kime varmalı? edeceğiz biz şimdi. Kula Mustafa'ya varın. Hem gönlü ganidir, hem de hem de böyle karışık meselelere hal yol bulur evvel Allah. Sağ ol emmi. Selametle. Uğurlar ola. Selamun aleyküm abi. Aleykümselam asker. Kula Mustafa'nın evi nerede? Ah ileride. Kimse var mı? Hah biri geliyor. Kula Mustafa burada mı oturur? He kızıyım ben. Yok mu? Çağırayım. Hayırdır oğlum? Hayır kula emmi. Dediler ki kapısı açıktır. Bize az destur verir misin? Elbette oğlum elbette. Buyurun hele. Böyleyken böyle kulayım mı? Suya diye gittik. ...başrapaya balık vurdu. Valla olmaz olmaz denmiştir oğlum. Harp zamanı. Neler olmuyor ki? Şimdi sen bize bir iki gün rıza göstereceksin kula emmi. İntikal imkanı çıkınca ben zaten bağlasam durmam. Nasıl bilirsen öyle yaparım oğlum. Yalnız... Yalnız ne bulayım mı? Ben seni anladım. Sen bu uğursuzu tutmuşsun. Diyorsun ki esir esirdir. Ben götürür kumandanıma teslim ederim diyorsun. He öyle diyorum. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Ama keserse de o kessin diyorsun. Diyorsun ama... Evet. Oğlum bunlar top tüfek gelmiş. Çanakkale'ye dayanmışlar. Yiğit içer, kan içer bunlar. Öyle değil mi? Öyle ama... Yani diyeceğim o ki... ...biz her Allah'ın günü sabah namazlarında köylüyle dua ediyoruz. Allah'ım bunları kahreyle diyoruz. Diyos tabi mi? Oğlum düşünsene... ...köylü bu adamın burada olduğunu duyarsa... ...maazallah bir mazarrat çıkar. Akla evvelin biri linç etmeye kalkar bunu. O zaman? Kimsenin haberi olmamalı. Gerisini ben hallederim. Doğru emmi sağ ol. Bana bir çul yeter de. Şu adamı ne yapmalı? Hmm. Ambar. Olur mu? İsmihan. İsmihan. He buyur baba. Katır alıver kızım. Yemini suyunu ver. Bir de oda hazırla nefere. Tamam mı? Tamam baba olur. Yürü lan sarı kafa yürü. What will happen to me? Sana atlas döşek mi serecektim bir daha? Yürü. What will happen to me? Ne? Ne diye işkillendin lan? Bulayım mı? Ne diyor bu şimdi? <laughs> ne bileyim o. Keseceğini sandı herhalde garip. <gülüyor> <gülüyor> Hadi gir bakalım. Çok kanlı emmi. Çok. Kanlı ya. Kanlı ya. Allah hepinizi aziz eylesin. Allah bu orduyu muzaffer eylesin. Emmi top düşüyor. Bulgur gibi çelik yağıyor. Yerden ateş fışkırıyor. Gökten demir fışkırıyor emmi. Allahu ekber. Emmi sanki bir şey var emmi. Kanlı çukurlara bata çıka yürüyoruz. Sanki kadifeden bir ipe tutunmuşuz gibi oluyor. Çocuk ölüyor emmi. Yirmi yaşında... 16 altı yaşında... Gülüyor emmi... Hem vallahi hem billahi gülüyor emmi... Ağol ağol... Yüzü ak olası oğul... Namı kalası oğul... Senin gibi yiğitler oradayken... Aa, şu kırılası dizlerim kalksa da... Kalksam ben de gelsem oraya... Ah ya... ya. Yalbaşlı bir oğlan vardı... Hemşerim gibi anlayacağım. Gülle düştü be emmi kafalarına çarpası gülle düştü. Yalvaştı, toza dumana karıştı emmi. Bir an kafamı kaldırıp baktım. Baktım ki gövdesinin yarısı kopmuş emmi. Lakin... Lakin... Lakin emmi, gözleri pırıl pırıl bakıyor emmi. Bakıyor. Dedim ki, ulen yalvaştı dedim. Sıran geldi kuş oldu. Allah'a emanet toprak dedim. Allah'a emanet. Hepiniz kuzum, hepiniz. Her gece o gözleri görüyorum emmi. Her gece. Şimdi 46 gün sonra kafamı yastığa koyacağım. Yine karşıma gelecek yalvaşlı. Sabır oğul. Dua edelim. Şimdi gidip şu taharetsizi kesmez mi adam kula mı? <laughs> Ulan senin mundar ayağından asar da içini dışarı uğratırım demez mi? O zaman... O zaman harbi kaybettik saymemiş. O niye be kula emmi? O uğursuzluğundan geldi. Arsızlığından geldi. Sen onu usuletle savacaksın. Allah'a sığınıp def edeceksin. Ama esire ilişmeyeceksin. Kadına dokunmayacaksın. Çocuğa el kaldırmayacaksın. Yoksa Memiş... Yoksa? Yoksa sen de sahibi İngiliz. Sahibi Alaman oldun. O zaman geçmiş ola Memiş. O zaman geçmiş ola. Sabahın hayır olsun. Sarı kafaya götürüyorum da. Acıkmıştır herhalde. Ben de onun dilini bilmiyorum. O da benim dilimi bilmiyor. Derdini nasıl anlatacak adam? İşte bir şeyler söyleyip duruyor. Öyle yüzme bakıyor. Niye savaşmıyorsun sen? Kim? Ben mi? He ya ne demeye burada sen? Kaçak mısın? Töbe, töbe de Şu herifi tuttum su taşırken. Sonra düşman araya girdi, birliğime erişemedim. Ha iyi. Ne bakıp duruyorsun lan? Mürebbi ettin lan beni kendine. Ya düşün. You are good enemy. <laughs> darhana ya, darhana. Ye hadi, hadi ye. <laughs> İyi hadi. Hey Türk. Ha? Aferin lan. Bir şey dedin sonunda. <laughs> Östen öst. Öz. Biz de öyle olmaz lan sarı kafa. Sizin sidiktiler mi sandın lan sen onu? Çulunda oturduk lan kula Mustafa'nın. Suyunu içtik. a good enemy, you are a very good 妈。啊 الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقران الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما من نذر فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فسلاة. لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن باللغوين فبشره بما غفرت وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدم وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا Thomas birliğindeki en cesur askerdi ama savaşta işler her zaman umduğunuz gibi gitmez. Şimdi o kendisini esir edenlerin kalbiyle kendi gerçeğinin arasında sıkışmış durumda. Ve Thomas hayatındaki en büyük dönemece henüz ulaşmadı. Çekil Mustafa dayı, çekil önümden. Olmaz Cemal, izin vermem. <laughs> Yal bırak dayı, bırak gözünü seveyim buradan. Hadi git, bak yaşına hürmet edin. Kolumuzla İngiliz'i besleyeceğiz ya. Ha? Dinle beni. Bırak dayı, bırak. Olmaz, olmaz. Verin onu bana. Dur ya, densiz herif. Düşman o, düşman be, düşman. Verin onun kafasını koparacağım. <laughs> Elef anlamazsın anlamaz şeysin sen. <laughs> Dur kardeş. Açılın be, açılın. Canını alacağım itin. Ah baklaşma Cemal. O artık benim mesuliyetimdedir ha. Çek git. Ne mesuliyet? Ne mesuliyet? Dün dört tane şehidimizi toprağa gömdük. Kanları kurumadı daha. Yiğitliğin bağlı adama mı söktü Cemal? Cepheden kirişi kırarken de böyle ne ara atıyor muydun ha? He? <laughs> Mimiş! Ne yaptın sen? Ahmak herif ne yaptın? bir kar <laughs> I want yours from home. Ne diyor yine bu sarı kafa? I want to Muslim. Quantum Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden. Ve eşhedü enne Muhammeden. Abdühü ve Resulühü. Abdühü ve Resulühü. Ee, sen şimdi Burdur'a da gelirsin lan. Ne edeceğiz şimdi? İyi lan. Tarla tapan da alırız sana. Hı? Eker biçersin be. <laughs> Nereye gidiyorlar baba? Nereye mi gidiyorlar? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.